Evet, Dünya Fizyoterapistler Günümüz kutlu olsun.
Fizyoterapistler Gününüz kutlu olsun.
Beni güler yüzüyle beraber karşılayan Muhlis Hoca, Merve Hanım ve tüm ekibe sonsuz minnetlerimi sunuyor ve günlerini kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Fizyoterapistler Gününüz kutlu olsun.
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 Gününüz kutlu olsun.
Fizyoterapistler Gününüz kutlu olsun.
Ee, arkadaşlar hiç kimse umarım hasta olmaz ve fizik tedaviye düşmez e, diye umut ediyorum ama eğer ki böyle bir zorunluluk durumu oluşur ve fizik tedavi yapmak zorunda kalırsanız e, kesinlikle hemen arkamda görmüş olduğunuz Muğla'da Özel Yücelen Hastanesi'nin fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünü şiddetle öneririm arkadaşlar. Ee, gerçekten inanılmaz güzel bir ortam var. Bir kere öncelikle teknik bilgi açısından e, çok iyi Muhlis hocamız, e, Serdar abimiz, e, diğer çalışanlar Merve, Ceren, Özge hepsi gerçekten işinde çok uzman, e, bilge kişiler. Ve özellikle çok güzel bir ortam var, ona vurgu yapmak istiyorum. Yani sizi çok iyileştirdikleri gibi moral motivasyon açısından da çok üst düzeyde tutuyorlar. Umarım kimsenin yolu düşmez ama şiddetle tavsiye ediyorum. Muğla'da Özel Yücelen Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne gitmenizi şiddetle öneririm. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Tekrardan Dünya Fizyoterapistler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Gülsevim Akyüz. Öncelikle Dünya Fizyoterapistler Günümüz kutlu olsun. Bu yıl yirmi sekiz Nisan'da ev kazası nedeniyle kolum kırıldı. elli gün kolumun askıda kalması nedeniyle dirseğimle parmaklarımın arasında dolaşım bozukluğu oluştu. Muğla Özel Yücelen Hastanesi Fizik Tedavi Bölümüne müracaat ettim. Hemen tedavim başlandı. Tedavim süresince Muhlis Hocam, Serdar Bey, Merve, Özge ve Ceren kızlarımızın teknik bilgi ve beceri olarak üst seviyede olmaları ve bize çok iyi davranmaları kendimizi ev ortamında hissetmemizi sağladı. Bu da tedavimize olumlu bir şekilde yansıdı. Öncelikle bu bölümde büyük böyle bir ekip oluşturdukları için Muğla Özel Yücelen Hastanesi yetkililerine teşekkür ederim. İhtiyaç duymanız halinde gönül rahatlığıyla Muğla Özel Yücelen Hastanesi Fizik Tedavi Bölümünü tercih edebilirsiniz. Sözlerime Dünya Fizyoterapistler Günü'nü kutlayarak son veriyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Adım Ahmet Akgün. Yaklaşık iki ay önce bel fıtığı sonucu belden aşağısının felç olması nedeniyle özel bir hastanenin fizik tedavi merkezinde tedavi görmekteyim. Buraya gelmezden önce yüksekokul mezunu olmama rağmen fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi denilince aklıma halk arasında amiyane tabirle kırıkçı çıkıcı denilen bir bölüm düşünüyordum. Ancak buraya geldikten sonra bu konudaki düşüncelerim tamamen değişti. Fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinin, bölümlerinin gerçek bir tıp dalı olduğunu, hatta bunların ötesinde diğer bölümlerde sakat kalan, iyileşemeyen bir takım hastalıkların burada tedavi edildiğini, tamamlayıcı bir bölüm olarak görevini yaptığını gözlemledim. Özellikle başta bulunan, bölümün başında bulunan ekip şefinin bir orkestra şefi gibi tüm elemanları yönetmesi, onlarla birlikte bir uyum içinde çalışması hastalar açısından büyük bir güven kaynağı oluşturuyor. Buraya gelen hastaların yürüyemeyen, elini kıpırdatamayan, omuzunu oynatamayan hastaların tedavi olduktan sonra en küçük bir hareketlerinin görülmesi o hastalardan çok burada çalışan, emek veren, yoğun mesai harcayan bölüm elemanlarını sevindiriyor. Sanıyorum teknolojikteki gelişmeler klasik olarak uygulanan şu andaki tedavilerle birleşince uzun dönemde çok daha iyi sonuçların alacağını, alınacağını tahmin ediyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Altan. Üniversitede biyolog olarak görev yapıyorum. Ee, Bir süre önce ciddi bir trafik kazası geçirdim. Ee, Kaza neticesinde bacağımda kırık e, ve dizimde de e, travma etkisiyle e, hareket kısıtlılığı oluştu. Bu hareket kısıtlılığını gidermek adına fizik tedavi süreci başladı. Bu süreç benim için oldukça ağrılı ve psikolojik olarak da biraz yorucu bir dönemdi. Fizik tedavinin önemini ve fizyoterapistlerin ne kadar önemli ve ciddi bir iş yaptıklarını bu süreçte kavrama şansım oldu. Tedavi ortamında çalışan arkadaşların sürekli pozitif, sıcakkanlı ve güler yüzlü hizmetleri bu süreci daha rahat atlatmamda faydalı oldu. Özellikle çok kolay, bu süreçte çok kolay demoralize olabiliyoruz. Her moralin bozulduğunda her şeyin daha iyi olacağına dair bana yaptıkları telkinler bu süreci rahat atlatmamda faydalı oldu.
Özellikle fizyoterapist Muhlis Hanım başta olmak üzere bütün çalışan arkadaşlara teşekkür ederim.